Hey Noel dayı Ne var lan Sana iki çift lafım var Eee Yaklaş Ve dinle Ne yaklaşacağım lan sarı kaba sen yaklaş Manyağa bak ya Allah. Yo yok. Ne yo <laughs> ne 1, 2, 3, 4 Noel dayı, aptal ayı, sen de yemişsin kafayı Kafadayım mısın sana, öğreteceğim ben ağlamayı gitti artık fazla oldun, çocuklara fazla vurdun Gaza artık sen buralarda, halinden çok fazladırdın Sen Noel dayısın, Kuro bir ayısın Gücün yok diyorsa, vur vur diyorsa Hiç kimse susturamaz beni Hele sen kimsin ki, sıkıysa gel vur, hadi <laughs> sen etanol ayısın kayısı zıtı sıtramaz beni ele sen ki? sıkıysa gel vur hadi sıkıysa sıkı vur hadi sen ayısın ayısın Ay, <laughs> tokadını attın ama susturamaz beni asla fazla oldun artık anla gücün tükenir zamanla sen vurursun ona buna şimdi sıra geldi bana durdurursun sanma sana durma bulan ben Allah sana sen Noel dayısın kuru bir ayısın gücün yetiyorsa dur dur diyorsa hiç kimse susturamaz beni hele sen kimsin ki sıkıysa sustur hadi sen Noel dayısın kuru bir ayısın gücün Dalgımına <laughs> güveniyorsun ama bilmiyorsun sen lafımı dinlemiyor İntikam almaya geldim buraya. Hem geldim hem çocuklar adına. Biz senden hediye istedik ama sen acı çektirdin ona buna. Küçük bir çamacı bekliyordum ben. Yılbaşı gecesi neredeydin sen? He? He he yılbaşı gecesi neredeydin sen Noel dayı he Senin istediğim o yılbaşı hediyesini neden <laughs> Neden getirmedin <laughs> Cevap versene ha Lan şimdi Yo yo beni susturamazsın yo yo Cevap vereceksin Noel yenge bozuntusu yo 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 Ay senin yoğuna başlayacağım yoğlama lan artık yoğlama yoğlama Tamam e, cevap veriyorum Lütfen yaklaş ve dinle ama bu ritmi aklında çok iyi tut, ileride kullanırsın. Hazır mısın? Evet. Yok, <laughs> yo, hayır, hayır. <laughs> <laughs> hayır. hayır, hayır, hayır. Hayır. <laughs> Neredeyim ben? Neredeyim ben? Yok, yok, yok. Korkma yavrum benim yanımdasın emmiselenmene hiç gerek yok. Ama ne yapmışsın bana böyle haydi durma hemen söyle yok yok yok. Ee, bir şey yapmadım sana öyle gel beni böyle böyle Yok yok yo, yo, yo. yo, yo. istesen benden çam ağacı istemişsin ya hediye olarak ben de çam hediyesini sana bu şekilde vermeyi daha uygun gördüm. Lütfen hediyemi kabul et beni üzme lütfen. Ediyor musun hediyeni kabul yok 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 yok. Yo, yo. Ayy. Çok teşekkür ederim hediyeni kabul ettiniz. <laughs> Beni öyle duygulandırdın ki... ...böyle adeta içimdeki sevgi kelebeklerini kıpraştırdın. Evet onları kıpraştırdın. Çok thank you, çok thank you. Ben sana hemen hediyeni vermek istiyorum. Veriyorum, veriyorum. Ve... Şu ritmi verin bakayım altına ritmi. He, yo, yo. Amanın, yo. Ben Noel dayıyım, Kıro bir ayıyım, çok deli karnıyım, lan lan dalarım, hiç kimse durduramaz beni, fazla kaşınmayın, hiç acımam, dalarım. Ben Noel dayıyım, Kıro'yum, ayıyım, manyağım, hayvanım, hayvan oğlu hayvanım. Lan bu ne güzel bir işmiş ya böyle abi Yo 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 yo.